Arkadaşlar, deizmin ortaya çıkış sebeplerine baktığımız zaman öncelikle dinle münasebeti bir biçimde bir sebeple sarsılmış, bozulmuş Batı toplumunun geçmişte yaşadığı tecrübeler ve geçirdiği süreçlerdir. Protestanlık dediğimiz akımın Katolik Kilisesi'nin toplum üzerinde, toplumun her cephesi, her katmanı üzerinde kurduğu mutlak tartışmasız otoritesinin yol açtığı bir dönüşüm, bir değişim süreci olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla batılı insan ilk adımda Katolik Kilisesi'nin kurumsal yapısına karşı gösterdiği bu refleks ve bu başkaldırı, ikinci aşamada bütün olarak dinin kendisine, yani Hristiyanlığın kendisine yönelmişti. Ve burada insanın, bireyin, toplumların dinden özgürleşmesi gibi bir zihin durumunun ortaya çıktığını söylemiştik. İşte bu durum arkadaşlar iki farklı oluşuma yol açtı Batı'da. Bunlardan birincisi dinden bütünüyle özgürleşmek fakat ateizme de düşmemek şeklinde bir yönelime girdi. Yani Hristiyanlığın kurumsal anlamda Tanrı inancı dışındaki bütün unsurlarını, bütün iç ve dış unsurlarını reddetmek, sadece Tanrı inancına odaklanmak. O da tabii Hristiyanlığın resmi olarak oluşturduğu Tanrı inancının bütünüyle kabulü anlamına gelmiyor. Orada da bir dönüşüm var. İkinci yönelim Hristiyanlık içerisinde bir yeni reform, bir yeni anlayışın takip edilmesi doğrultusunda oluştu. Bu oluşumun temsilcileri bir din olarak Hristiyanlığı reddetmek gerekmediğini söylediler ama Hristiyanlık içerisinde kalarak kurumsal yapının reddi, ister Katoliklik bağlamında ister Protestanlık ve Ortodoksluk bağlamında kurumsal Hristiyanlığın reddi ama teorik olarak Hristiyanlıktan tevarüs edilen bir kısım unsurların kabulü ve devamı, devam ettirilmesi şeklinde kendisini ortaya koydu. Birinci akımda, birinci yönelimde deistlerin temel iddiası şu oldu. Bu evreni yaratan bir tanrı vardır. Evreni yaratmıştır. Fakat evrenle ilişkisi bundan ibarettir. Yaratmış ve kenara çekilmiştir. İkinci oluşumda ise bundan farklı olarak Hristiyanlığın temel ahlaki öğretilerinin kısmen de olsa muhafaza edildiğini görüyoruz. Bunlar ister istemez bireyin ve toplumun hayatına müdahale anlamına geliyor. Şunları yapın, bunları yapmayın. Doğru ve yanlış şeklindeki bu ayrım insanın üstünde bir kudret tarafından ya da bir kurum tarafından belirlendiğinde bu özgürlüğüne tapınan modern insanın tepkisine yol açıyor. Ben özgür ve modern birey olarak, evrimini tamamlamış birey olarak kendi kaderimi kendim çizmeliyim. Benim kaderim neden bir başkasının tayin edişine, belirlemelerine açık olsun? Ben bunu özgürlüğüme müdahale sayarım ve reddederim. Dolayısıyla burada modern bireyin kendisi üstünde bir otorite kabul etmemesinden kaynaklanan kendi tercihini, geleceğini, kaderini kendisinin tayin etmesi gerektiğini söyleyen bir zihin durumu bahis konusu.